Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere doğru çay demleme tekniğini anlatacağım. Öncelikle suyumuzu kaynatıyoruz. Kaynayan suyu ayrı bir demlikte kaynatıyoruz. Daha sonra başka bir taraftaki e, çay koyduğumuz demliğin üzerine kaynamış suyumuzu döküyoruz. Fakat her tarafına bulaştırmıyoruz. Tek bir noktadan döküyoruz. Ve daha sonra çayımızı demlemeye bırakıyoruz. Ve aradan yedi dakika geçtikten sonra, evet şu anda çökmemiş fakat çökmesini beklemeyeceğiz. Çünkü üstten demlenen çaylar e, geç çöker. Yani yarım saatte bir saat içerisinde çöker. Bunun çökün, çökmesini asla beklemeyeceğiz. Ve çayımızı bu şekilde dökeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle kaynayan suyun üzerine boş demliğin içine çay koyup sonra da o boş demliği kaynayan demliğin üzerine kesinlikle koymuyoruz. Başka bir tarafta bekletiyoruz arkadaşlar. Ya da kaynamış suyun üzerine çay, kuru çayı ilave ediyoruz. Çünkü çayın içindeki tehlikeli maddeler kaynayan suyun üzerine koyduğumuz zaman, boş demliği koyduğumuz zaman çayın içindeki tehlikeli maddeler aktif hale geçiyor. Bu yüzden çayımızı ayrı bir yerde bekletiyoruz. Kuru çayımızı daha sonra sıcak suyu üzerine ilave ediyoruz. Bizim bu yapmış olduğumuz tekniği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çaylarımız da gayet güzel. Rengi de çok hoş. Kendisi de çok hoş. Çok tatlı bir şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu videoyu paylaşmayı unutmayın.